Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve karşınızda P C Building Simulator iki. Bu oyunun ilkini arkadaşlar ben çok oynamak istemiştim. Biraz da oynayabildim Epic Games'te ücretsiz verildikten sonra. Ama hani çok sarmadı, şevkim gitmişti açıkçası. Şimdi ikinci oyunun çıktığını görünce direkt hani bodoslama atlayayım dedim. Sarar diye. Hatta biraz oynadım oyunu. Böyle şöyle, o yüzden hemen New Game diyorum. Ve yeniden bir başlangıç yapıyoruz. Oyunda bu arada Türkçe altyazı desteği yok arkadaşlar. Hani Türkçe çevirisi yok. Ama çok ihtiyaç olan bir oyun da değil sonuçta, bilgisayar toplama üzerine. Hemen şöyle başlayalım. Geldik dükkana. Burada Uncle Tim'in notunu al diyor. Aldık. Şimdi burada eşyalar var. Sarıyla gözüken onları kutudan çıkar diyor. üç bin seksen bir tane çıktı. Şurada da ha, arka taraftaymış. Bilgisayarımız var. Bilgisayarı hemen koyalım buraya. Hızlıca ön panelini çıkaralım. Ekran kartımızı da takalım ondan sonra. Bu arada vidaları çıkarma süresi çok uzun. Allah'tan beşinci level'dan sonra bu süreyi indirebiliyoruz aşağıya. Hızlandırabiliyoruz veya otomatik hale getirebiliyoruz. Tam nasıl bilmiyorum. Şu alttakini de çıkaralım. üç bin seksen Ti'mizi da şuraya yapıştıralım hemen. Overclocklu mu overclocklu bir şey böyle efsane. Install dedik. Çıkardığımız parçalar deyip P C I kilidimizi takalım yerine. Şimdi ana kapağı taktık mı bu bilgisayar zaten olacak. Yani doğru, kablolamayı unuttuk. Kabloyla ekran kartımıza gücü veriyoruz. Tamamdır. Tertemiz oldu. Bu, e, vidaları takma kısımlarını hızlandıracağım kendim oynarken bu arada. Çünkü sürekli vida takıyoruz ve aşırı sıkıcı olur eğer hani sürekli bunları takmaya devam edersek. Tamamdır. Şimdi bunu buraya koyduk. Kabloların hiçbirini takmadan tak açıldı. Tamam, açılsın. Uygulamayı aç. Burası e-mail uygulaması arkadaşlar. Şimdi, e, şunu seç, görevi kabul et diye şu an kısıtlıyor bizi. Buna yardım edecekmişiz. Bu bilgisayarı alalım. Tamam, sal abi bana. Buraya koyalım bilgisayarı. Bilgisayarda virüsünden kurtaracağız. Flash belleği takıyoruz klasik. Arkadaki kablolamayı yapıyoruz. Bunları bu şekilde birbirine bağladıktan sonra bilgisayarı P tuşuyla veya, e, direkt açıyoruz. Monitöre geçiyoruz şimdi. Bilgisayar açılsın. Virüsleri kaldıracağız direkt. Virüs scanner yükleyip bu bilgisayara. Yüklensin hemen yüzde beş. Okey. Start scanning dedik. Taradı. Şimdi de temizlesin. Mis gibi S S D'si var bilgisayarın. Direkt anında temizledi. Direkt bilgisayarı buradan çekebiliyorduk. Kendi bilgisayarınızı yapmayın ama bu oyun olduğu için akar gider böyle.
Şimdi burada dört tane bilgisayar var sorun yaşayan. Bu bilgisayarlar burada örneğin. Üstüne gelince sorun gözüküyor. Water Cool G P U. Sıvı soğutmalı ekran kartı yapacakmışız buna. Ee, ilk oyunda olmayan özelliklerden biriydi bu da. Hani böyle söküp sıvı soğutma yapamıyorduk ekran kartına. Ama bu oyuna öyle bir özellik getirmişler. Hemen göstereyim. Ee, buraya getiriyoruz. Burası ekran kartına işte sıvı soğutmayı falan taktığımız soğutma bloklarını değiştirdiğimiz kısım. Bunu komple söküyoruz böyle. Ön kısmı çıkardıktan sonra yaklaşıp eski termal pedlerini söküyoruz. Sonra yerlerine, e, yenilerini yerleştireceğiz. Buradan tıkladık mı o ayıcıklı şeyi. Yenilerini getiriyor elimize. Onları yerleştiriyoruz. Ayıcıklı şey dediğim bu. Sonra kulak temizleme çubuğuyla eski neydi bunun adı? Termal macun. Termal macunu temizliyoruz. Şimdi de yeni termal macunu döküyoruz. Şöyle. Bence gayet yeterli. Şimdi, e, yeni bir panel koyuyoruz üstüne. Şu paneli koyduktan sonra vidalamasını yapacağız. Ve tertemiz bir ekran kartımız olacak sıvı soğutmaya hazır bir şekilde. Bu arada bu tarz ekran kartına sıvı soğutma yapıldığını falan daha önce hiç görmedim. Belki bilgisayarımı sıfırdan tekrar dizerken böyle bir şey de koydurtabilirim. Hani soğutma bakımından çok iş yapıyorsa. Çünkü bakın şimdi bunun sıvı soğutmasını yapacağız. Kablolamayı yaptıktan sonra. Şöyle bunu da bağlayalım. Arkasını bağla. Ha, piping diyor örneğin. Böyle içinden borular geçiyor. E, bağladım ben bunları zaten. Ha, tamam. Bu borulardan da bildiğin sıvı akacak şimdi. Install dedik örneğin. Buna renk seç diyor. Şöyle aşağıdan güzel fosforlu bir renk. Bu sıvıyı dolduruyoruz. Ve bu sıvı bilgisayarın hani içi de böyle ekran kartına gidiyor, işlemciye gidiyor. Her yeri dolanıyor yani. Ön panelden geliyor zaten hani soğutma olayı. Önde radyatör var fark ettiyseniz üçlü. Yani gerçekte çok iş yapıyorsa bilgisayarın soğuması açısından yapılabilecek bir şey. Zaten ısınacak parça kalmayınca bilgisayarda içerideki hava akışını arttırmanın da çok bir manası kalmıyor. Yani bu üç panel fazlasıyla yeterli oluyor. Ondan bir açıkçası böyle bir şey mantıklıysa yapılabilir bilgisayara. Power dedik bu arada, gücü verelim. O esnada kasanın kalan parçalarını yapalım. P C parts, çıkarılmış parçalar. P C I lock herhalde buraya değil zaten, buraymış.
Tamam, şimdi P C I lock'umuzu taktık. Backcover diye bir şey var. Ona gerek yok herhalde. Aynen, bunu taktıktan sonra bu bilgisayarda hazır olacak. Tamam, bilgisayarı hızlıca buraya yerleştirelim. Ondan sonra diğer taraftaki iki bilgisayara bakalım. Örneğin bunun olayı ne? R G B'leri ayarlayacakmışız. Lightning diyoruz. Buradan uygulamaya giriyoruz. Hepsini seçip aç, açıyoruz bu şekilde. Zaten açıktı. Nefes alandan Rainbow'a getiriyoruz. Bir de Walk yazıyordu orada. Walk'ı tıkladık mı save diyoruz bir de. Tamamdır. Bu da oldu. Yerine koy diyor sadece. Bu zaten hani iş bile değildi bizim için. Çok basitti. Buna bakalım hemen ne istiyor. Overclock yap. Ee, C P U işlemciye. Tamam, yapalım işlemciye overclock. Hemen kablolamasını yapacağız. Bu kablolamalar da örneğin uzun sürüyor. Tekrar tekrar yapınca sıkıcılaşıyor. O yüzden bunun içinde F'ye basacağız. Sonra da F iki ile BIOS'u açacağız veya delete tuşuna basılı tutarak. Şimdi bunu yükselt diyor. Ee, tam kırk dört yap dedi aşağıdakini, yapalım. Neye göre örneğin yaptığımızı bilmediğim için çok bir şey hani anlamıyorum bu kısımda. Umarım ileride açıklar. Benim oynadığım yere kadar hiç açıklamadı bu arada. Bundan sonra da overclock testini yapıyoruz otuz saniye boyunca. Bu testi yapsın, ben geleyim ondan sonra arkadaşlar. Evet, bitti test arkadaşlar. Stres testi deniyordu sanırım bunu. Ee, işlemcimiz altmış yedi dereceyi görmüş maksimum. Tebrikler falan diyor. Ne yaptığımı bilmesem de aldık tebriği, hemen götürelim bunu. Şöyle koydum buraya. Şimdi bu yaptığımız görevlerden toplanmışlar örneğin. Bu da complete, completed'ı silelim. Kabul edilmişlerden bu daha yapmadık, bize gelmedi. Bunların hemen ödüllerini toplayalım. Paralar gelsin. Sağ üstte bu arada para var diyecektim. Sağ üstte benim kameram var. Şöyle kamerayı sola çekersek parayı görebilirsiniz. Ee, sol üstte sadece zaten şey var. Bu gördüğünüz çıkış şeyi, ona basmak için kullanacağım burayı. Şimdi bu completed'ları hızlıca silebiliriz, delete edebiliriz. Sonra inbox. Bunlar bilgi şeyleri klasik zaten, bunları sil. Şimdi böyle bir şey gelecek. Kırmızıya boya diyor. Boyamak için zaten bir şeye ihtiyacımız olmuyor. Bu arada komple de silebiliriz. Delete kutusundan da gerek yok. Bu kadar o zaman bugünlük işimiz burada. Başka yapacağımız bir şey var mı? Yok. Burada bir şey gösteriyor. Ha, ismi değiştir dedik. Mahallenin P C'si.
Ya da bilgisayar tamiri yapılır mı desek. Aynen böyle olsun. Şimdi buraya geldim. End day dedik. İsmimiz de burası sağ üstte geçti. İstediğim sıklıkta değiştirebiliyor muyum? Önerdiğiniz isimler varsa oraya yazabilirsiniz yorumlara. Belki aklıma yatan olursa değiştiririm. Şimdi bunu kırmızıya boya diyor. Bunun için şöyle bunlara şu an erişemiyorum eğitim olduğu için. B'ye basıp bunun tipini değiştirebiliyorum. Şu an boyama moduna da geçirdim. Spray'i seçtik. Hard dedim. Transparency'ye gerek yok. Kırmızı olsun. Kırmızının hangi tonu olsun? Koyu bir ton olsun. İğrenç olmasın. Camı da boya dedi. Tamam, boyayalım. Öyle istemiş müşteri. Tamam, boyadık. Aşağıda da yüzde gözüküyor zaten. Yüzde yüz oldu. Tamam, şimdi bununla başka işim var mı? Yok. Direkt yollayalım bunu. Koydum. Direkt buradan da şimdi e-mail'i açalım. Paramızı alalım. Ha, yanlışlıkla görev mi aldım başka? Galiba öyle bir şey oldu. Shop'u seç diyor. C P U Cleaning Filters. Bunu yap. Buradan görevleri birbirleriyle ilişkilendirebiliyoruz. Böyle olunca ne kadar kar yaptığımız falan gö-, gözüküyor görevden. Hemen bu siparişimizi verdik. Bir tek şurada, e, collect dememi engellemişti. Collectleyelim. Şimdi level atlamışım. Tamam, geç. Bir tek bu Replace Air Cooler var görev olarak. Tamam. Burada neler gelmiş? Bir tane tablet gelmiş. Tim amcamız yollamış. Tablet. Decorator örneğin. Bu evin dekorasyonunu değiştirebiliyorduk. Şimdi bu... Oo, böyle değiştirme var mıymış? Desk Detective dedi. Örneğin yere bak, bakıp yapsam yeri görüyor bu sefer de. Böyle daha temiz bir şey yapabiliyorum. Güzel. Buraya ne yapabilirim örneğin? Ha, burayı komple tüm zemini değiştiriyor. Şuraya yapsam burada açılmadı. Masada fişek oldu bu arada. Diğerlerini yapmaya üşendim şu an. Belki video arasında yaparım. Tamam, o zaman sıradaki güne geçebiliriz bence. Hemen sıradaki güne gelelim. Sıradaki gün tamir edeceğimiz bilgisayar gelmiş. Bu arada ben burayı build olarak kullanacağım. Ee, boya olarak da bunu kullanacağım. Yine bu bile şık durdu ya. Neyse. Ee, decorator deyip hazır bununla işimiz varken ne oldu? Ha, sağ tıkla değiştirebiliyorum.
Bunu da değiştirebilirim o zaman. Duvar seçebiliyoruz. Fenasal bir şey oldu ama hani çok fazla şey var. Göz yorar, kafa yorar. Daha sade böyle güzel bir tasarım. Bu sindi içime. Diğer tasarımlara sonra bakarız. Parça eksik diyor. A M D Red Prism. Ha, şuradan alacağım herhalde. Aynen geldi. Şimdi şu parçayı klasik olarak çıkaracağız. Vidaları sökelim hemen hızlıca. İlk video olduğu için buraları kırpmayacağım arkadaşlar. Hani çok sıkacak kısımlar hariç. Air cooler'ı değiştir diyordu. Aynen. İşlemciyi seç. İşlemcinin üzerindeki termal macunu yine kulak temizleme çubuğuyla temizle. Finish. Şimdi install diyoruz. Buraya. Tamam, yeterli oldu. Aşağıda yeterli oldu yazıyor. O zaman bırakabiliriz. Hani normalde aslında o kadar miktar yeterli değil de. Bitiyor mu termal macun bilmediğim için. Bitiyorsa fazla masraf yapmamak için direkt hallettim, geçtim. Şimdi bu bire bas install et diyor da abi keşke hani kabloları takıp önce bilgisayarı açsaydım da bilgisayar açılırken bu parçaları taksaydım. Ben örneğin öyle yapıyorum. Ben bunu takana kadar bilgisayar açılmış oluyor. Bu sayede hani aslında arada bir otuz saniyelik zamanı kurtarmış oluyorum. Neyse, açtım direkt. Bu şimdi olacak. O esnada buraya bakalım. Bu kabul ettiğim görev. Bunu kabul edebilirim. Bunu kabul edebilirim. Bunu sil direkt. Bu da P C'ye git diyor. Bu zaten kabul ettiğim görev. Bitti mi her şey? Tamam, P C'ye git'i bırak. Direkt collect atalım ona. Attım mı attım. Sonra da silelim. Bu iki görevi de kabul edelim. Tamamdır. Şimdi bu iki görevi yapacağız. Replace S S D diyor. P C Stats deyip bilgisayarın parçalarına bakalım. Bu bilgisayarın S S D'si buymuş. Buna tıkladım. Görevle ilişkilendirdim. Onayladım. Tamam, biri bu. Sonra diğer göreve bakalım. Diğer görev ne istiyor? Sadece boyama göreviymiş. Onluk bir durum yok. Checkout dedik. Sıradaki gün gelsin. Ücretsiz kargo. Okey. Şimdi sıradaki güne geçelim hemen hızlıca. End day, günü sonlandırdık. iki level'ız bu arada. beş level'da falan şey oluyor. Hızlandırmalar geliyor. Hemen onu da göstereyim şöyle. Ee, neredeydi? War mi? Aa, oyun. Bakarız ona da bir ara, sıradaki videoda bakarız muhtemelen. Şimdi nerede? Power Ups'lar.
beş level'da açılıyorlar. Nerede? Hatta hepsi beş level'da açılıyor. Biri hızlı kablolamayı sağlıyor. Biri otomatik kablolanmasını sağlıyor. Biri otomatik, e, şey yapılmasını, bu vidaların takılmasını, çıkarılmasını sağlıyor. Bir tanesi de yok, bu değil. İşte hızlandıran var, otomatik olan var. Her şeyin o şekilde neredeyse. Bu neymiş örneğin, bakalım hemen. Ha, boyayacağımız eleman bu. Hemen şuraya koyalım. Yeşile boya diyor, camını boyama diyor. Tamam abi, yapalım. Camını boyamayacağız, yeşile boyayacağız. Yüzde kaç oldu? Burayı yapınca yüz olacak herhalde. Yok, burayı yapınca yüz oluyormuş. Şimdi bunu yaptık. Koyalım hemen. Bunu da alalım. Buraya koyduk. S S D'si sıkıntılı. S S D arkada olur. Ondan doğrudan arkaya söktük. Şunu çıkardık. M iki S S D olmadığı için arkada bu arada. Hemen kablolamasını yapalım. Bunu da kablolayalım. Ha, arka kablolarını bağlayacağız. Ondan sonra çalışacaktı. Çalışıyor mu şu an bilmiyorum. Çalıştırmaya bas-, bastım aslında ama kabul etmedi herhalde. Tutorial gibi bir kısımdayız ya şu an. Install dedik. Daha ne install edeceğiz? Ha. Bir çalışmamasının sebebi formatlı değil. Şu an formatlanacak açılırken. Evet, formatlıyor kendini. Çıkamıyoruz bu arada tutorial olduğu için burada. Normalde formata bırakır gider, diğer bilgisayarla ilgilenirsin. Neyse, Allah'tan hızlı oldu. Direkt bunu alalım. Şuraya attık mı? İki bilgisayarımız da hazır. Şimdi geriye ne kaldı? Kabul edilmiş görevler deyip paraları alalım hemen. Bakın, e, burada bütçe veriyor. Toplam aldığımız para karımız falan gözüküyor. Harcadığımız parayı görevle ilişkilendirmek bu işe yarıyor. Tamamlanmış görevlere gidiyorlar sonra. Bunları da bu şekilde şutluyorsun. Upgrade görevi var. N-, e, yeni işlemci gerekiyor görevi var. Bu ikisini de yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Bakalım G T X dokuz yüz yetmiş gerekiyormuş. G T X örneğin dokuz yüz yetmiş or better. Dok-, e, ge-, geçen oynayışımda baktım.
G T X dokuz yüz yetmiş en fiyat performanslardan biri. Yani daha üstüne olup daha ucuz olan bir şey yok. Ondan bunu direkt gönül rahatlığıyla alıp bu görevle ilişkilendiriyorum. Sonra sıradaki görevimiz ne? Replace C P U. C P U'yu yenile diyor işlemciyi. İşlemciyi bulacağız direkt buradan. Bu işlemci direkt bu görevle ilişkilendirip bunu alacağız. üç yüz otuz dolar yarın bana yollayın dedim. Şimdi hızlıca yatmaya gidelim. Hızlı bağırmaya gittik. Günü sonlandırdık. Hemen gelelim. Gelsin. Alo. Şunu alalım ilk iş. Bu ekran kartıyla şey olsun elimizde. Koydum bunu. Neymiş? Ekran kartı isteyen bu. Tamam, hemen yapalım. Buradan P C I kilidini çıkaracağız arka tarafından hızlıca. Çıkabilir misin? Teşekkürler. Ondan sonra şuradaki kabloyu çıkarıyoruz. Ekran kartını çıkarıyoruz. Daha iyi bir ekran kartı takacağımız için bir alttakini de çıkarmamız lazım. Yani çift slot kullanan bir ekran kartı takacağımız için. Lazım değilmiş. Çift slot kullanmıyormuş çünkü. Ben nedense çift slot kullanıyor diye hatırladım. Kablolamasına dönelim. Hemen bunun kablosunu bağladıktan sonra P C I kilidini bağlayalım. Şimdi, e, söylediğimi yapıyorum örneğin size. Kablolamasını yapıyorum. Kablolamayı yaptıktan sonra bilgisayarı açacağım. Bilgisayar açılırken de kasanın parçasını takacağım. Açılıyor ya, ben de bunu takıyorum. Bu sayede ben hem bunu takmış olurum hem de şu sağda bilgisayarı çalıştır görevi hallolmuş oluyor eş zamanlı olarak. Bakın bu bilgisayarla işim bir anda bitti. Normalde bir de açılmasını bekleyecektim bir takma süresi kadar. Şimdi, e, işlemciyi değiştir diyor. Tamam, şunu çıkaracağız o zaman. Clean up'lık bir durum var mı? Var herhalde. İlla yaptırıyor çünkü clean up'ı. Yani temizlemeyi. Temizledik de hani gereksiz bence temizlememiz. Çünkü zaten yeni işlemci takacağız. Bu bırakın örneğin. Sell bunu. Sattık hemen. Sonra şunu close diyelim. Install tools. Hemen termal macun yapacağız buraya. Tamam, oldu termal macunumuz da. Şimdi fan takacaktık. C P U cooling diye. Şu sıfır zaten, sat bunu. Şundan kurtulduk. Bunu da taktık. Kablolamasını yapalım. Bu önemli. Tamam, şimdi arka tarafı. Bunun örneğin takacak parçası yok direkt. Çünkü şey yani doğrudan kapak açılır kapanır. Bunu çalıştırıyoruz. Bekleyeceğiz bunun çalışmasını. O esnada buradan çıkalım, bundan çıkalım. Şunun örneğin parasını toplayalım.
Storefront unlocked dedi. Ön kısımdan bahsediyor galiba. İlk girdiğimiz yer. Tamam, onu yaptık. Ondan kurtulduk. Şimdi buradan da paramızı toplayalım. Complete kısmından bu ikisini de silelim. Şimdi inbox geldi. Bunu sil. Bunu sil. Buraya geleceğiz tekrardan. Bu ikisi de görevimiz. Bu görevleri alırız. Sıradaki videoda yaparız ama. Bu kısımda abi. Hatta sıradaki güne geçelim. Bunların parçalarını alıp size göstereyim, öyle bırakalım videoyu. Ee, bu ön kısma geçmiş olalım. Benim de oynadığım kısım bu. Bunu alıyoruz. Bu ön taraftaki satış kısmı vardı ya dağınık. Orayı yapmamızı sağlayacak. Hani beş yüz dolar aldık. Burayı toparlayacaklar. Hafta sonu girecek zaten araya. Şimdi boya diyor. Boyamak zaten kolay iş. A X P G Core Reaktör altı yüz elli watt veya daha iyisi. Tamam. Buradan A X P G Core Reaktör altı yüz watt. Okey. Direkt önümüze geldi zaten. Bunu kabul edelim. Tamam, yollasınlar bize. Bu iki görevi de aldık değil mi? Şimdi hemen şuradan bir kaçalım hızlıca. End day dedik. Ve şu an gördüğünüz gibi yine bu yükleme ekranı girdi. Normalde günler arasında girmiyorken, çünkü şu an göreceksiniz gelecek ekrana. Böyle bir şey oldu. Fişek fişek. Tableti aç diyor. Şuradan bunu aldıracak falan filan. Hani şurada bunu yaptırıp sattıracak. Ama onları sıradaki videoda yapalım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.